Aç kapıları Akdeniz, ben geliyorum.
Bir düğüne katılan ünlü türkücü Bülent Serttaş, yeni klibinin çekimi için Ukrayna'ya gideceğini söyledi.
Çok güzel parçalar yakaladım. Allah nasip ederse bu hafta Ukrayna'ya gidiyorum.
Yenge kızmasın abi, Ukrayna'ya gidiyorsun.
<laughs>
<laughs> Bir klip için mi?
Ukrayna'ya gidiyorum <laughs> klip için.
Oo, o zaman yenge çok kızacak abi.
Klip için. Ya bu işin menbaına gidiyoruz. <laughs> Dur bakalım, çok güzel bir sürprizle döneceğim inşallah.
En son çektiğiniz klipte bayağı böyle uçaklar, arabalar falan bayağı masrafta bulunmuştunuz. Ukrayna'da bu olacak mı? Hani o tarz bir şey mi gelecek yoksa daha az masraflı mı?
Yok, şöyle zaten masraftan ben kaçınmıyorum.
Evet.
Çünkü kendi klibim, kendi şirketim. Onun için hiç masraftan kaçınma yok. En güzeli neyse onu yapmaya çalışıyorum.
Serttaş'ın son klibi Akdeniz, cesur görüntüler barındırdığı için bir süre YouTube'dan kaldırılmış, ünlü türkücü klibini şikayet edenleri vatan haini olmakla suçlamıştı.
Önceki klibim yatlar, işte Bodrum, Akdeniz, mankenler, yurt dışından gelen güzel bir klip oldu. Ondan sonra bizi şikayet etmişler.
Evet.
Evet ama yemin ediyorum İrlanda'yla bizzat kendim görüştüm. Abi dedi biz burada utandık dedi ya. Böyle bir klip şikayet edildiği için biz dedi senin hemşerin olarak, hemşeri derken yani o da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ben utandım dedi. Hala dedi Türkiye'de böyle kafalar var mı diye. Yani baktığınız zaman inanın rahatsız edici hiçbir şey yok ama gerçi sıkıntı yok. Klip 10 numara devam ediyor. Çok da güzel yerlere gelecek inşallah.
Bülent Serttaş'ın geçen sezon konuk olduğu İbo Show'da Oryantal Didem dans ederken ona bakmamak için uğraş vermesi sosyal medyanın diline düşmüştü. İkilinin daha önce Florya'da katıldığı bir düğün yüzünden gerginlik yaşadığı ortaya çıktı. İddiaya göre Didem Kınalı geç geldiği için organizatör tarafından sahneden erken indirildi. Çok sinirlenen Kınalı polise ihbarda bulundu. Düğün mekanına gelen polisler Bülent Serttaş sahnedeyken içeri girdi ve pandemi kurallarına uygun olmayan eğlence düzenlendiğini tespit ederek herkese ceza uyguladı. Bu duruma sinirlenen Serttaş da ünlü oryantale tavır aldı. Polisi aradığı iddiasını reddeden Didem Kınalı'nın sahneden erken indirilmesinin sebebi olarak da Bülent Serttaş'ı gördüğü gündeme geldi.
Didem Hanım'la bir problem yaşandı. Bir şikayet söz konusu galiba. Böyle bir şey oldu mu? Yaşandı mı?
Beğenerek izlediğim, takdir ettiğim bir kardeşim. İnanın kime ne hak ediyorsa ben onu yaparım. Herkes izlesin veya bazı şeyler var. Ben detaylara girmek istiyorum, istemiyorum. O kardeşimi de seviyorum. İşi gücü rast gelsin. Hayatımda kimsenin ekmeğiyle oynamadım, oynamam da. Hatta o gün çıkarmıyordu düğün sahibi ve ben bu kadar söyleyeceğim. Dedim ki sanatçı için onur kırıcı olur. Çünkü geç geldiği için çıkartmayacaklardı kınada. Dedim ki yapmayın.
Çıkarın sanatçının onuru kırılmasın. Biz çünkü duygusal insanlarız. Vallahi billahi çıkartan benim. Ama o indirtti diye lanse etti.
Bir şikayet söz konusu mu?
Canı sağ olsun. Hayır hayır, şikayet yok. Yok yok, öyle bir şey, öyle bir durum yok zaten. Tekrar söylüyorum, sevdiğim bir kardeşim, işi gücü rast gelsin. Kimsenin de ekmeğiyle oynamam. Çünkü tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Tamam abi, anlaşıldı. Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olasınız. Teşekkür ederim.